Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yine aracın başındayım. Sıcak soğuk, yaz kış fark etmiyor. Yine yapacak bir şeyler buluyorum. Bugün bu triger tarafında birkaç işlemim olacak. Onları anlatacağım size. İlk halletmem gereken şöyle kartere doğru inelim. Burada ufak bir yağ kaçağımız başladı. Şu an terleme seviyesinde ama ilerlemesini istemiyorum. Hani bu araç 30 yaşına yaklaştı ama hiçbir yerinde yağ kaçağı yok. Bu benim özenle dikkat ettiğim bir konu. O yüzden bunu da gidereceğim. Krank keçesinden kaçırıyor, onu değiştireceğim. Elimdeymişken yine triger tarafında daha önce trigeri değiştirirken devirdaim pompasını değiştirmemiştim. Onun yenisi var, onu değiştireceğim. Bir de krank kasnağı biraz kötü durumdaydı. Onu bir bakayım, değiştirmek gerekebilir. Onu da yanımda hazırda bulunduruyorum. Sökmüşken onu da değiştireceğim büyük ihtimalle. Bugün yapacağımız işlemler bunlar. Başlayalım. Şimdi burayı boşaltmaya başladık. <clears throat> Burada bir alan açmamız lazım. Şöyle yağ akmasın diye ucunu, kapağını naylonla tıkadım. Bu zaten kapalı sistem. Buradan antifriz akmaz. V kayışını söktüm. Şu direksiyon hidrolik basınç hortumunun uçlarını körledim yağ akmasın diye. Burayı da böyle açacağım. Şu kasnağımızı sökeceğim. Aşağı baktığımızda da evet, kasnağın hali kötü. Buradaki şeyler hep patlamış takozlar. Bunu değiştirmek isabet olacak. En son baktığımda bu kadar kötü değildi. Yani böyle kötü olduğunu bilsem hiç yola bile çıkmazdım aslında ben bu araçla ama biraz da şansımıza işler yolunda gitmiş. Onu da değiştireceğim. Buradaki vaziyet böyle. Devam. Krank cıvatamızı söktüm. 18 milimlik lokma ile. Daha önce sente ve triger değişimiyle ilgili videolar çekmiştim. Onda anlattığım gibi krankı kitleme tapası var. Oraya aparatı sokarak bu krank cıvatasını kolaylıkla sökebiliriz. Onun dışında belki havalı tabancayla da kolay sökülür ama o elimizde olmadığı için kitleyerek söktüm. Şimdi birazdan krank kasnağını yerinden çıkartacağım. İşlemlere devam edeceğim. Şaftı kaymış kasnağımızın durumu. Buna güvenip de yola mı çıkılır? Zavallı. Buradaki takozlar patlamış artık. Orijinal kasnağı yine iyi dayanmış. Evet, bunu da yenisiyle değiştireceğiz. Orijinali yok piyasada da. Bu yerli malı aldım. Kaliteliymiş.
Bunu da değiştireceğiz bakalım. Devam. Koruma kapaklarının hepsini söktüm. Keçemiz bu dişlinin altında. Araç şu an sentede. İşaretlemeleri yapıp kayışı sökeceğim. Tam sökmeyeceğim de burada farklı bir yol izleyeceğim. Onu gösteririm size. Keçemizi değiştireceğiz. Burada hafif bir yağ kaçağı. Oradan gelmiş. Evet, bu işlemi kayışı komple sökmeden, üst sibop kapağını komple açıp sıfırdan yapmadan biraz basite kaçarak yapacağım. Şöyle bir aracın rötuş boyasını kullanarak işaretlemeler yaptım. Kayış ve egzantrik kasnakları üzerinde. Şöyle de cırt kelepçeyle sabitledim. İşaretlemelerimiz burada. İşin biraz kolayına kaçmak istedim. Nasıl araç sentede yani problem değil. Kayışı gerdirip alttaki işlemi gerginliğini açıp alttaki işlemimi yapacağım. Tabi alttan da işaretlemeler yaptım. Ne olur ne olmaz diye. Bu şekilde işin kolayına kaçarak işlemi yapabilirsiniz. Tabi sentenin doğru olduğundan eminseniz, hani bir şüpheniz varsa bu bahaneyle senteyi yeniden ayarlarsanız daha iyi olur. Benim öyle bir şüphem olmadığı için olanın üzerinden devam ediyorum. Evet, devir daimimizi söktük. Burayı biraz temizleyeceğim. Hafiften yağlanmalar falan, pislikler, bir şeyler var. Suyumuz antifrizli olduğu için görüyorsunuz pas falan yok. Şurada da krank dişlimiz var. Onu da elime atmışken çıkartalım şimdiden. Şöyle işaretlemiştim. Üzerinde işaretler duruyor. Front yazısı bize bakıyor olması lazım takarken. Buna dikkat edelim. Şunu da şöyle kenara alalım. Artı bir de pulu var. Neyse, onu şimdi çıkartamayacağım. Çıkan devir daimimize bakalım. Bu şekilde. Herhangi bir su kaçağı yok. Biraz çok az kusmalar yapmış ama rulmanı gayet iyi halde. Hani hiç ses yok. Boşluk da yok. Değiştirmesek bir 20-25 bin daha gidermiş aslında. Belki daha fazla. Bugatti marka. Bizim araçlarda en iyisi bu. Bugatti. Yenisi de Bugatti. Burada. Hacı Bekir lokumu gibi. Contası da içinde. Bunu yerine takacağız birazdan. Krank keçemiz burada. Bunu şimdi çıkartacağım.
Temizleyip yenisini takacağım. Şöyle güzelce temizliyoruz buraları. Kamerayı kapatınca daha rahat temizleyeceğim. Kapat. Evet, devir daimimizin montajına geçiyorum. Contasını yapıştırıyorum buraya. Çok ince bir tabaka sıvı conta uygulayarak. Şu an bu burayla bütünleşti. Montaj yaparken de çok az şurayı bir tur döneceğim. Taşmamak kaydıyla. Yeni rulmanlarımızı yeni devir daimimize aktardık. Hiç ses yapmıyorlar. Gayet iyi. Birazdan montajını yapacağım. Burayı da güzelce temizledim zaten. Temiz temiz takacağız. Evet, devir daimi oturttuk yerine. Civatalarını da 20 Nm ile sıkıyoruz. Evet, 20. Evet, bu da 20. Bu şekilde ilerliyor. Evet, eski keçeyi çıkarmak için şöyle bir saatçi tornavidasının ucunu büküyoruz. Şöyle şuraya daldırıyoruz. Şu an taktım bunu. Çekerek çıkartacağım. Şu an tek elle biraz çıkartmak zor. İki elle asılıp çıkartacağım. Evet, dediğim gibi çektim ve çıkardım. <laughs> Yayı üstünde kaldı hatta. Eski keçemiz burada. Yeni keçemiz de burada. Victor Reinz marka. En kaliteli keçelerden birini kullanacağım. Daha ne yapayım yani. Üstünden çıkan hangi markaymış? Bu da Korte koymuş. Bu da iyiydi aslında. Yenisini yerine çakalım bakalım. Yeni keçeyi takmadan önce yüzeyleri çok güzel bir şekilde temizlememiz lazım. Bu kısım en önemli kısımlardan birisi. Yani o yüzeyde yabancı bir madde kalsa yaptığınız iş boşa gitmiş olur, bu kadar emek. O yüzden kesinlikle hataya yer olmayan bir yer. Balta spreyi ve güzel beyaz bir bezle güzelce temizledik orayı. Evet, yeni keçemizi yerine çaktık. Etrafını güzelce yağlayarak taktım. Herhangi bir silikon sürmeye, yani değişik maddeler sürmeye gerek yok. Düzgünce çakmanız yeterli. Bu şekilde bakalım. İnşallah kaçırmayacak. Toplamaya devam. Kayışımızı da ayarını kaçırmadan geri taktık. Gerginliği bu şekilde.
Dişliyi de taktık normal olarak. İşaretler yerli yerince. Evet, triger kapaklarımızı taktık altlı üstlü. Sırada krank kasnağını takmamız var. Yeni krank kasnağımız. Bu da civatası. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle yerine oturtalım. Neyse, tek elle olmuyor. Videoyu durdurup öyle devam edeyim ben. Kapakları, kasnakları hep taktım. Bir V kayışını takmak, bir de şu bidonları yerine koymak kalıyor geriye. Çok da güneş var ya. Krank kasnağımızın cıvatasını da sıktım 120 Nm ile. Az bir şey kaldı. Evet, devir daimi değiştirirken dökülen antifrizimizi yeni antifrizle tamamlıyoruz. Petrol ofisi ve içme suyuyla yapıyorum ben. Bu şekilde dolduruyorum şimdi. Evet, her şeyi yerlerine taktım. Suyunu tamamladım. Biraz gezintiye çıktım, bakalım şimdi her şey yerli yerinde mi? Özellikle aşağıdan bakmamız lazım. Şu an ben de ilk defa sizle bir daha beraber bakıyorum. Evet. Her şey gayet yolunda. Kaçak göçek yok. Fan açtı şu anda. Evet, problem gözükmüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.